Evet, merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. Umarım herkesin sağlığı, sıhhati, keyfi, huzuru ve daha fazlası yerindedir. Yerinde olmayanların da inşallah bir an önce yerine gelir temennisindeyim. Ee, dışarıdayım arkadaşlar, bu yüzden telefondan bir bildirim yapmak durumundayım. Ee, ses kalitesi çok iyi olmayabilir, kusura bakmayın, arkadan çok fazla ses gelebilir. Şimdiden söyleyeyim, kusura bakmayın. Ee, dışarıdayım dediğim gibi. Gene bir bilgilendirmek için mobilden kısa bir video çekmek istedim. B T C anlık olarak şu an otuz üç bin altı yüz bandında seyrediyor arkadaşlar. Bakın şu grafiğimi sizlerle Twitter üzerinden paylaştım. Yaklaşık ben bir iki haftadır bu grafik üzerinden al sat yapıyorum. Bu grafik üzerinden e, pozisyonlarımı deniyorum. Vadeli, işte kaldıraç vesaire, artık hangisini kabul ederseniz fark etmez. Hepsinde mis gibi çalışıyor. E, otuz üç bin sekiz yüz direncimizi kırdı. Bak üzerinde bir süre vakit geçirdi ama daha fazla üzerinde kalamayıp altına doğru kırdı. Şu an otuz üç bin sekiz yüz direncimiz altında otuz üç bin üç yüz otuz üç desteğimiz var. otuz üç bin üç yüz otuz üçün altında kapatırsa diğer alt seviyemiz neresi arkadaşlar? otuz iki bin beş yüz bandı olduğunu söyleyebilirim. Şöyle Bollinger bandına baktığımızda dört saatlikte, on beş dakikalıkta değil mi? dört saatlikte bir bakalım. dört saatlikte baktığımızda Bollinger bandımızın üst orta bandından şu an için desteğini aldı. Yani orta bandı neresi geliyor? Tam olarak arkadaşlar Bollinger bandımızın orta bandı da otuz üç bin beş yüz bandına geliyor. Yani ortalama şunu söyleyelim. otuz üç bin beş yüz üzerinde kaldığı sürece potansiyel hedefi şuradan gelen bir düşen trendimiz var. Bakın şuradan gelen. Dün şuradan gelen bir düşen trend vardı. Onu kır-, kıramadı. Bir de şuradan gelen düşen trendimiz var. Belki orayı kırabilir. Orası da ortalama e, nereye denk geliyor? otuz dört bin beş yüz bandına denk geliyor. E, Bollinger bandının yani M A yirmi seviyesinin üzerinde kaldığımız müddetçe potansiyel hedefimiz belirttiğim gibi. Aynı zamanda dört saatlik R S I'de de tam böyle artık ellinin üzerindeyiz. Yani zaten buradan düşmesi demek M A yirmi seviyesi, yani Bollinger bandının altına kırması demek ve ellinin altına kırması biraz daha artık düşüşün gelebileceği demek. Günlük bazda hala şuradan gelen bir düşen trendimiz vardı. R S I'deki düşen trendimiz hala kırabilmiş değiliz. Dünkü gece kapanışı da bunu kırmaya yetmedi. Ee, ve şu an için günlük bazda da çok gene kritik bir noktadayız. M A yirmi günlükte Bollinger bandının orta seviyesi gene otuz üç bin sekiz yüze denk geliyordu. Oranın altındayız. Bakalım günü oranın üzerinde kapatabileceğiz mi? Daha önce buralarda böyle bu, bu tür kapatmalar yaptık ama fake out olarak kaldı. Günlük bazda aynı zamanda Bollinger bandımız ciddi bir şekilde artık daralmaya başlıyor. Bu da artık hareketin, bizi sert bir hareketin beklediği anlamına gelir diye ekleyelim. Ee, günlükte dediğim gibi o düşen trendimiz devam ediyor. dört saatlikte dediğim senaryo aktif. Kısa vadeli al sat yapmak isteyenler kesinlikle grafiğimi takip edebilir. Yani ben yapıyorum abi, bak ben dışarıdayım. Yani şu grafiğe göre alarmımı kuruyorum, al satımı yapıyorum. Ben kar ediyorsam sen de kar edebilirsin kardeşim. Ben bu kadar net konuşuyorum yani. Mis gibi işe yarayan bir grafik var. Direnci, desteği, longu, short'u her türlü çalışıyor.
Şöyle bir altcoin'ler adına Bitcoin dominans grafiğine bakalım. Ee, Bitcoin dominans grafiği arkadaşlar beklediğimiz yükselişi çatır çatır veriyor. Dünkü dirençten biraz red yedi kırk beş seksen bandından, orayı da kırdık. Şu an için karşımızda bir diğer direnç alanı e, kırk altı kırk altı on bandı direnç olarak karşımıza çıkıyor. Yani şuradaki düşen trendin kırılımıyla birlikte, bak şuradan gelen bir düşen trendimiz vardı. Onun kırılımıyla birlikte bizi sert yükselişlerin bekleyeceğini söylemiştik. Şu an fincanın kulpunu da yapmaya devam ediyor diye nitelendirebiliriz. dört saatlik R S I'da aşırı satım noktasına, aşırı alım noktasına doğru gidiyor. Bu da hani bir düzeltme yemesi gerektiğini ifade edebiliriz. Yani bugün yarın belki en son bir kırk altı altmışları bir zorlar. Oradan belki tekrar bir e, geri çekilme yaşayabilir. U S D T dominansa bakalım. U S D T dominans da artıyor. Yani hem U S D T dominansın artması demek bizim kan ağlamamız demek. Bakın U S D T dominansta şu şekilde bir formasyonumuz var. Bunu konuşmuştuk. Kırılım geldi. Kırılımdan sonra bunu koyduğumuzda ortalama beş nokta kırk altı U S D T'nin dominansta beş nokta kırklar hedef olarak gözüküyor. Bunun beş nokta kırklara gitmesi tabii ki altcoin'leri ve Bitcoin'i ciddi anlamda ezi, ezer diye söyleyebilirim. Baktığım zaman şöyle bir iki gözden geçireyim. Başka gözümden kaçan var mı? Şuradaki düşüş trendimiz gayet net bir şekilde zaten ortada. Bak şöyle gördüğün üzere şu, şuradan da alabilirsin. Evet. Şu şekilde, evet. Düşüş trendimiz hala aktif. Ee, şu an ben Bitcoin'den beklentim şöyle bir beklentim de var. Şuradaki yükselen trendini devam ettirebilmesi. Bakalım şuradan şöyle yeni bir trend bize çizebilecek mi? Belki şuradan da alabilirsiniz. Yani şu şekilde bir trend alanı bizim için mümkün olacak mı? Gene sıkışıyor. Son zamanda bu tür sıkışmaları çok fazla yaşıyoruz ve alta doğru kırıyor. Umarım bu sefer artık üste doğru kırarız. Üste doğru kırılım noktası ise ortalama otuz dört bin yüz bandı. Anlatabileceklerim bu kadar arkadaşlar. Bana tahammül ettiğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi dışarıdaydım. Ses kalitesi çok iyi olmayabilir. Kendinize çok iyi bakın. Videonun açıklamalar kısmında Telegram kanalının linki var. Telegram'ımı mutlaka bekliyorum. Aksi bir durum olduğu zaman Telegram'dan haberleşiriz. Sağlıkla kalın, sıhhatle kalın, afiyetle kalın. Herkese bol bol kazançlar.